Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Block Wars ya, Block Wars canı yediğimin oyunu. Çok tatlı bir oyun. Cubecraft, sana buradan sesleniyorum. Lütfen oyunumu elleme. Lütfen oyunumu kaldırma. Sana yalvarıyorum Cubecraft abi, Cubecraft abi. Kaldırma oyunumu. Çok mu istedik senden? Çok bir şey mi istedik senden? Oyunumu kaldırma. Harbiden şaka maka şu Survival Games'te Block Wars'ı niye kaldırdınız? Yerine parkur diye bir oyun geldi. Allah Allah. <laughs> Parkur falan kaldırın. Bu Block Wars'ı 10 günde bir 15 günde bir getiriyorsunuz. Valla kızacağım ha bak. Valla döveceğim ha bak. Valla döveceğim ha sizi. Cubecraft yapmayın ya. Canınızı bak, yemek istiyorum ama böyle olunca iştahım kaçıyor. Canınızı yemekten vazgeçiyorum sonra. Tamam, burayı da böyle yaptık. Burayı da şöyle yaptık. Okey. Şimdi dostlarım. Adamlar da kaplayacak bu bayrak kaçırma modu değil. Bu 25 health var bizim şimdi yünümüzde. Bu core modu. 25 tane skor yapmak zorundayız abiler. Hadi dostlarım benim. Hadi. Hadi kardeşlerim benim. Yaparız. Güveniyor muyuz? Evet. Hazır mıyız? Hazırız. <laughs> Cem yazıyor. Hazır mısın? Hazırız. İki ekmek. Süte gerek yok. Evde vardı. Hadi bakalım dostlarım, kardeşlerim, arkadaşlarım. Şimdi ne oluyor? Dur. TNT, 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 TNT. TNT'yi koydum. Vallahi koydum TNT'yi. İşte bunu amaçlıyordum. İşte bu. TNT'yi koydum. Süper. TNT koydum, süper. Ben bir TNT daha koyacağım. 45 saniyede bir TNT oluyor. TNT kitini burada almak zorundasınız. Çünkü adamlar herhangi bir blok açıklığı koymaz. Çünkü blok açıklığını koyduğu zaman şöyle olur. Capture the flag'desindir. Bayrak kaçırıyorsundur. Ve hemen bayrağı bırakman gerekiyordur. Bir açıklık bırakırsın. Oraya da emniyetli birini koyarsın. O oraya bakar. Fakat böyle bir şey yok. Şimdi burada full kim kime dumduma ve 25 skorun yapıldığı bir modu. Arkadaşlar ikinci skoru da aldık. Üçüncü skoru da bir alayım ben. Tamamdır. Arkadaşım aldı. Süper oldu. İkinci TNT'yi koyduktan sonra esas kitime gidiyorum abiler. Esas kitim ne? Boom! İşte bu. Orada o gümledi. İşte orada o gümledi. Runner kitine geçtim. Orayı şimdi gümlettim ya. Oraya iki tane TNT ile gümlettim abi. Ondan sonra speed'e geçersiniz. Adamlar orada bayağı bir yıpratırsınız. Speed'le sizi yakalayamazlar. Ondan sonra şeye geçersiniz. Ninja'ya geçersiniz böyle. Onların şimdi skoru 24'e düştü. Bir tane yünlerini kırdık. O yünü 25 defa kıracağız. Yani 25 defa skor yapacağız. Görürsünüz zaten şimdi ben de yaparım birkaç tane muhtemelen. Ne kadar hızlı ve ponçik anlattım.
O ne la? Ay. Allah'tan speed'im var da yakalayamıyorlar. 23 oldu. Dur bakayım. O ne la? Kafama benim ok atmayın. Dur. Şuradan geçebilir miyim? Hop geçtim. Vallahi. Tüh be. Geçtim sandım da bir an. Geçememişim. Güzel. 23. Onlar 25 biz. Peki yanında 4.33 yazıyor abi. 4.33 yazdıktan sonra yani ondan sonra ne olacak? Eğer bitmezse 25 can 23 can. Şöyle olacak kardeşlerim. Skorlar 3'e bölünüyor veya 2'ye bölünüyor. Ondan sonra bütün bloklar kaldırılıyor. Güle güle. Şöyle skor. İşte böyle. 25 kere bunu gümleteceksiniz. Aynı zamanda skoru da yapacaksınız. Tamamdır. Kaçalım. Tamam, biz buradan kaçarken onlar da orada skor yapmaya çalışır. Hadi. <laughs> Çalım attım. Ne oldu? İşte bu. Bizimkiler 19'a düşürdü. Biz hala 25'iz. İşte helal be. Böyle oyalayacaksınız. Huhu. Süper. Şimdi ninja zamanı. Ninja. Görünmez olacağım arkadaşlar. Şöyle 4'e basıp şuna sağ tıkladığınız zaman böyle görünmez oluyorsunuz. Hihihi. İşte bu. Ama şimdi birazdan görünür olacağım. Onu size görün diye gösterdim ilk partta. Birazdan ninja'yı kullanacağım. Oyun içerisinde kit değiştirme olayının olması. Wow. Tamamdır. Uf, süper bir kit. Tamam, sıkıyordum. Tamamdır. Oy. Heh. <laughs> Aha geliyor. Flavius geliyor. Flavius geliyor. Flavius. Dur ne yapacağım bak bak şimdi. İyi izle bak. Bak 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 bak. Hop görünmez oldum. <laughs> Ya dokunamadı. 12 canı kaldı onların. Bizim hala 25 canımız var. Biri geliyor. Anladım abi. Bu arada Flavius falan bizim takımda yer varken karşıya geçti. Tarihin hatasını yaptı. Bir de bizim takımdaydı. Selam melam verdi, ondan sonra karşıya geçti. Bizim takıma geçti, ondan sonra karşıya geçti. Süper. 10 canı kaldı. Adamların. Ben bu arada hem skorumu da yaptım. Bir tane bir gol de ben attım yani. Ondan sonra da mükemmel bir şekilde işimize gücümüze baktık. Adamları yıprattık. Bakın bu tarafa kaçan kimmiş? We will win. Biz kazanacağız diyor. Şu an kazandın kanka.
Güle güle. Okay, let's go. Bir saniye. Şöyle bak geliyorum. Görünmez oldum. <laughs> Etrafa bakıyor. Etrafa bakıyor. Görünmez oldum, etrafa bakıyor. Ay. Ay. Görünmez oldum, etrafa bakıyor. Ay, eblek eblek etrafa bakıyor. Süper ya. 5 kaldılar. Hadi bir tane de bir skor ben yapayım. Oyun lan skor. 2 skor yaptım. Gel. Pis pis pis. Pis pis. Gel. Pis pis pis. Neredesin? Ya etrafımdaymışsın. Göremiyorum ki, speed kit almışsın. Dur lan. Flavius bizimkileri öldürüyor. 3 skoru kalmış gerçi de onların. 2 skor kaldı. Olsun. Olsun. Olsun abi. Gideyim ben bizimkilere yardım edeyim. 25'te kalsın böyle bizimki. O ne la? Of. Of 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 of. Güzel. 25-0 yendik. Harikaydı be. Güzel oyundu be. Bad game diyor. Neden? <laughs> 25-0 yendik, bence güzel. Bir part daha gider. Kaldığımız yerden tam gaz devam. Benim kanalda şöyle bir yorum vardı. Oyunlana Block Wars'ı ve Survival Games'i ver. Küçük çocuğa şeker vermiş gibi sevinir diyordu. Vay ulan arkadaş, çok doğru söylemiş ya. Ben seviyorum oğlum bu oyunları. Kaldırmayın CubeCraft. Getiriyorsun 10 günde bir, 15 günde bir getiriyorsun şu oyunları. Fıstık gibi oyun bak ha. Parkuru markuru bayağı bir oyunda tuttun. Serverda tuttun ama Survival Games'i falan tutmuyorsun. Ne iş? Hayırdır? Survival Games candır ya. Vallahi billahi bak ha. Ayıp ediyorsun ha CubeCraft. Çok ayıp ediyorsun ha. Şöyle şuraları da bir koyalım da. Vallahi güzel oldu. Güzelce bir kaplayalım. Şunu da şuraya koy. Tamamdır. Let's go. Şimdi normalde double block veya normal blok modu verdiğin zaman şu taraflara ve şu taraflara şey çekebiliyorsun mesela. Set çekebiliyorsun. Mesela bayağı psikopat olanlar var bu oyunda. Çok iyi olanlar var. Geliyor şuraya 3 basamaklı merdiven çekiyor. Sen şöyle merdivenden tıngır mıngır tıngır mıngır çıkabiliyorsun ama o adamın önünde böyle merdiven olduğu için merdivenin arkasında kaldığı için çıkamıyor. Şuraya yapıyorlar, şuraya yapıyorlar, şuraya yapıyorlar. Ve şurayı komple kapatıyorlar. Bak şu merdivenin burayı komple kapatıyorlar. Şuradaki girişi de kapatıyorlar. Şu taraftaki girişi de kapatıyorlar. Ve double block falan verenler oluyor. Acayip keyifli, acayip güzel oyunlar ortaya çıkıyor. Tavsiye ederim. Oyun geldiği zaman oynayın. Diyeceğim de ben Warrior kitini almışım. 2-3 kill alırız. Bilerek aşağı atlarız. Ondan sonra da şey yaparız. 5 de buradan geliyor. Vurdum. Hepiniz mi geliyorsunuz? Gelmeyin. Bak burayı kapatmışlar, gördünüz mü?
Dur o zaman. Burayı kapatmamışlar ha. Bu merdiveni ve diğer merdiveni de kapatıyorlar normalde. Dur. Dur bakayım. 25 canı var. Tamamdır. Şuradan bir açalım. Gelen giden var mı? Şöyle bakalım. Yok. Heh. Kimsecikler yok. Skorumuzu yapıyoruz. 1-0. Aç burayı da. Lan o da bizimkine vurdu. Your core is under attack dedi. 23. Bizim base'i koruyorsunuz değil mi gençler? Tamamdır. Of. Lan! Bizim base'e koşun. Ya oynamayın, oynamayın, bu oyunu oynamayın. Sen ne yapıyorsun? Sen burada mısın? Tamamdır bro. Sen buraları kaz, ben geliyorum. Sen buraları kaz, ben geliyorum. Durduracağım şunları. Gel lan buraya. Diş, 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 diş. Şöyle bir güzel. 21-18 öndeyiz. Bizim orada bir kill farm gibi bir şey var. Help diyor. Geleceğim. Help'e geleceğim. Sıkıntı yok. 20-17 öndeyiz. Tamam. Geliyorum, geliyorum. Geliyorum. 20-16 öndeyiz. 16-19 öndeyiz. Arkadaşım ne güzel 3 bayrak kaçırma modunuz vardı. Bu modu niye getirdiniz ki? 3 bayraklı modu iyiydi aslında. Oğlum bak herif arkada vuruyor bak ha. Hah. Dur bakayım nereden gelmiş? Nereden kırmış? Şuradan mı? İçeride mi adam? Değil. Oley be. Tamamdır. Savunma da sıkıntı var mı? Yok. Savunma da sıkıntı olsa ne olacak ki? Vay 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 vay. 8 vs 8 oynanan oyun 3 vs 3'e kadar düştü. Ulan CubeCraft. Ulan. Ulan. Bak ya. Bak bize gidiyor iki kişi. Ben döndüm, onlar bize gidiyor. Atlıyorum lan. Hem de speed kitiyle geleceğim yanınıza. Atlıyorum, geliyorum yanınıza, bekleyin. Nerede benim speed kitim? Al. Geliyorum lan. Yeet. Savunun lan. Oyundan abiniz geliyor. Benim yünümü rahat bırakacaksın yabancı. Sen ne yapıyorsun lan burada?
Bayağı bir yıprattım. Hehehehe öldürdüm. Huyt işte bu be. Hem defansta hem ofansta. Bu oyunun birincisini yendiğimizi hatırlıyorsunuz değil mi? Ne tatlıydı o maç be. 1-0 zorla aldık, herif tek başına bize kafa tutuyordu gerçekten. Biz 8 kişi big parti olarak girdik, böyle bayağı sağlam bir şekilde kazanmıştık. O da keyifli bir maçtı. Bu oyunu oynayan en sağlam klan Elite klanı. Bayağı iyi oynuyorlar. Tamamdır. Huh. Çok güzel be. Çok güzel be. Tamamdır, aldık skorları. Buradan savunmaya mı geliyorsun? Gel. Pis, pis, pis. O kadar da olsun. Kalbimiz çok azdı. Evet. İyi savunduk. Bizimkileri iyi koruduk. Bu arada bu gösterilen 3, 2, 2 falan onlar kill değil. Neye göre skoru veriyor? Neye göre bir vermiyor bilmiyorum da. Yani bayağı bir core skoru yaptıktan sonra bile orası 0 olabiliyor mesela. Çok enteresan, çok acayip bir durum. Haydi bakalım dostlarım. Vay, bizimki görünmez olmuş. Bizim adam görünmez olduğu zaman böyle gözüküyor. Karşı taraf görünmez olduğu zaman zaten göremiyorsun. Vay, adam arıyor. Bizimki adam arıyor. Hihi. Güzel. İkinci oyun biraz sakin geçti. Gel buraya aslan. Gel bakayım, 4 skor kaldı lan. Hehe. Evet. Niye atladın? Niye atladın? Neden? Hehehehe. Arkandayım aslan. 2 skorumuz kaldı. Bitiyor bu çile. Hadi bakayım. Adamın çilesini sonlandıracağım. Hadi tek başına tilt oldu takımına karşı. Bak bak. Bak bak bak. Bak. Bak Allah aşkına. <laughs> Huhu, güzeldi. Vallahi çok güzel oyundu. Ya Block Wars'ı çok özlemişim gerçekten. Şu Block Wars'ta Survival Games'i kaldırmayın. Çok sevdiğim bir oyun. Bakın şurada sürekli New Featured Game diye bir kısım var. Buraya 2 günde bir sürekli işte Block Wars'tır, Survival Games'tir, Quake Wars'tır, Paintball'dur, işte ıvır zıvır, Wing Rush'tır falan bir sürü oyun geliyor. Fakat şu Block Wars'ta Survival Games bu server'ın baba oyunlarıydı. Yani server'ın en sağlam oyunları ya, bakın. Bakın abi.
Herifin 8800 win'i var. 8800 win'i var. Bak Elite klanı bu oyunun en iyi klanı demiştim ya. Herifleri görüyorsunuz yani. Hepsinin 8K 8K win'i var. Hepsi zaten sıralamada. Baksana hep Elite, Elite, Elite. Hep, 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 hep bunlar. Çok iyi oyun yani. Herkesin 3'er 5'er bin, 8'er bin, 10'ar bin winleri var. Oyunu kaldırıyor. Anlam veremedim. Neyse çok konuştum ben. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.